Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasin.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz? Geçen hafta biraz rahatsızdınız.
Evet ya, bu geçiş süreci geçen hafta da dile getirdim yani vücut ısınacak mı, soğuyacak mı, üşüyecek mi bir karar veremiyor, arada kalıyor. Eskişehir'in o herkesin aşağı yukarı birkaç kez tattığı meşhur sinüzit hastalığını yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz ama önümüz aydınlık, <laughs> önümüz açık. En azından havalar bir miktar daha ısınıyor. Alışacağız bu duruma.
Alışalım hocam da çok fazla hasta olmayalım tam çünkü seçim sürecinin zamanı.
Ya çok hareketli bir de hani hem mental olarak hem fiziksel olarak gerçekten gazeteciliğin çok zor olduğu dönemlerden biridir seçim dönemleri. Bu sene de diğer seçimlere oranla çok daha fazla mesai yapıyoruz. Yani oradan oraya yetişmeye çalışıyoruz. Lansman, miting, açılış, toplantı, ziyaret, birden fazla aday, yani çoklu adaylar var, ikiden fazla aday diyeyim. Dolayısıyla tüm meslektaşlarımın, hepimizin işi çok zor, yetişmeye çalışıyor ama seçim dönemi bu işin cilvesidir. Zorlukları olmasına rağmen bunları kabul ederek başladık işe. Yıllardır öyle devam ediyor. Herkese, adaylar kadar gazeteci arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum.
Hocam miting dediniz. Dün bir miting gerçekleşti.
Evet.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ buraya geldi. İstanbul Belediye Başkanı adayı Azmi Karamahmutoğlu ile beraber. Ankara Belediye Başkanı adayı Bartu Soral da buradaydı.
Evet, birçok belediye başkan adayı Zafer Partisi'nin Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan adayı Oğuz Beki ile birlikte, Genel Başkan Özdağ'la birlikte Eskişehir'de Zafer Partisi'nin tarihindeki ilk mitingi gerçekleştirdiler.
Evet. Hocam çok kalabalıktı. Yani açıkçası benim beklentim bu kadar kalabalık olacak yönde değildi. Kalabalık olur diyorum ama bu kadar kalabalık olmaz diyordum. Siz ne düşünüyorsunuz hocam? Bence de tarihe geçtiler bu arada.
Yani evet, Oğuz Beki tarihe geçti. Bir kere bunu hakkını teslim edelim. Kalabalık konusundaki beklenti, yani Zafer Partisi bir kitle partisi değilmiş gibi geliyor insanlara. Tabii bir Cumhuriyet Halk Partisi ya da AK Parti miting yaptığında, genel başkanlar geldiğinde mecliste sandalyesi de olan partiler çok daha böyle büyük kalabalıklara alışkın olunca sanki Zafer Partisi'nin yapacağı miting çok daha az kişiyle, çok daha az sayıda insanla olacak gibi geliyor. Ama Zafer Partisi ideolojik, aynı zamanda duruş sahibi olan partilerden biri. Sadece hani mülteci ya da sığınmacı sorunuyla ilgili değil aslında, hani Türkçülük, milliyetçilik ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabiriyle ulusalcı olarak tabir ettiğimiz insanlar Zafer Partisi çatısında birleşiyorlar. Ben seçim süreci başladığından bu yana iki şeyin defaatle altını çiziyorum. Bakın, bu seçim her ne kadar Ayşe Ünlüce ile Hatipoğlu arasında geçiyormuş gibi hepimiz o gündemin peşine düşsek de, o polemiklerle ilgili yorumlar yapsak da bir tarafta Melih Aydın ve İyi Parti, diğer tarafta Oğuz Beki ve Zafer Partisi gerçeğini görmezden gelemeyiz. Ben bunu içimden böyle geldiği için demiyorum. Sağımda, solumda, etrafımda ben çok fazla insanla teşviki mesaiye giriyorum.
Ve birbirinden farklı kitleler. Ben tribünlerin içinde de varım, ben eğitim camiasının içinde de varım. Esnaflığımız var bir taraftan, insanlar çeşitli segmentlerde, çeşitli yaşam statülerinde olan insanlarla alışverişteyiz. Ne bileyim, bir taksiye bindiğimde taksi şoförüyle de konuşuyorum. 20 yaşında gençle de konuşuyorum. İş insanları dernekleri dediğimiz birkaç derneğin de aynı zamanda, yani sivil toplum adına da içindeyim ve buradaki geri dönüşlere göre bir takım tahminler yapıyorum. Ve gördüğüm kadarıyla hem Oğuz Beki adına hem İYİ Parti adına gerçekten ciddi bir teveccüh var. Büyükşehir hesaplarıyla ilgili tahmin yapmakta kendimi alıkoyduğum, veri olmadığı için her seferinde bunu konuşuyoruz seninle, çok net şudur diyememe sebeplerimden biri bu varlığın gösterdiği ya da bu varlığa gösterilen, hani Zafer Partisi'ne ve İYİ Parti'ye gösterilen, gösterilebilecek teveccühtür. Hani şu an Eskişehir'de ben 60-70 bin oyun bence hesabın dışında hesaplanması gerektiğini düşünüyorum. Nereden bu oylar çıkacak? Ağırlıklı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nden çıkması bekleniyor. Ama illaki AK Parti kitlesinden de gelecekler olacaktır. Dolayısıyla biraz böyle işi bilinmeze sürükleyen, heyecanı birazcık daha son güne kadar götürecek olan, dediğim gibi hem Beki hem Aydın. Dünkü miting evet hani benim için şaşırtıcı olmadı. Gerçekten Zafer Partisi ilk mitingini Eskişehir'de belki de Oğuz Beki'ye çok iyi motivasyon sağlayacak bir şekilde sonuçladı. Ve dün aynı zamanda Ahmet Ataç'ın lansmanı vardı. Eskişehirspor maçı vardı aynı saatlere denk gelen. Aynı zamanda saat 17'de, yani o mitingin ardında Koray Aydın'ın geldiği İYİ Parti'nin bir SKM açılışı vardı. AK Parti'nin bir SKM açılışı vardı. Yani dün 7 ayın çarşambası bir aradaydı. Ona rağmen insanlar böyle toplandı. Bu herhalde seçim önü bugüne kadar çok ciddiye almayan varsa Zafer Partisi'nin ortaya bir duruş koyduğunun da bir göstergesi.
Bugünden sonra artık ciddi alırlar diye düşünüyorum hocam. Çünkü ben de açıkçası beklemiyordum ve sizin gibi de düşünüyorum, 60-70 binden belki de daha fazla bir oyu barındırıyorlar diye düşünüyorum.
İki parti adına %10'u geçen, %10-15 arasında, bilmiyoruz sandık bu, belki çok daha fazlası olacak, bir oy oluşabileceğini düşünüyorum şu an.
İki parti adına söylüyorum. Ya fazlası var, eksiği yok bence hocam. Yani 60-70 binden. Yani Oğuz Beki de çok iyi bir motivasyon oldu dediğiniz gibi. Bence bu saatten sonra alır yürür. Hani bir kazanır mı bilmiyorum ama kazanamasa bile birilerini kaybettireceği kesin.
Yani tabii hani direkt kazanacak aday demek çok kolay değil. Hani gerçekler var, kitle partilerini insanlar tercih ediyorlar. Hani kazanma seçeneği şu an Hatipoğlu'yla Ünlüce arasında.
Ama bu kazanmanın nasıl olacağı, yani sandıktan illaki belediye başkanı olarak çıkmak değildir kazanmak. Oylarını arttırırsın, kazançlı çıkarsın. Öyle bir oy alırsın ki şehirde muhalefet etmeye arkana aldığın kitleyle birlikte çok büyük bir gücün olur. Bir 4 sene 5 sene sonrasına iyi bir hazırlık, iyi bir motivasyon olur. O yüzden sandıkta sadece galip çıkan, birinci çıkan belediye başkanlık koltuğuna oturan kazançlı çıkar diye düşünürsek zaten burada hata ederiz.
Hocam bir de dün Ahmet Ataç'ın bir proje lansmanı vardı.
Hı hı.
Dediğiniz gibi aynı saatte birkaç tane etkinlik olmasına rağmen oraya da katılım fazlaydı.
Evet. Ya
Lansman sizce nasıl gerçekleşti?
Ataç'ın, sen de oradaydın gördün. Ataç'ı sevmek, Ataç'ı sevenler, Ataç'ı böyle bir partili, bir başkan gibi sevmiyor. Ataç da şeytan tüyü derler. Hakikaten sihirli bir değnek var. Yani insanlar gerçekten içten kucaklıyorlar. İnsanlar gerçekten yürekten sarılıyorlar Ahmet Ataç'a. Ahmet Ataç güzel işler yaptı, yapmasa bile onu böyle sarıp sarmalayacak bir gönül birlikteliği oluşturmuş, bir gönül köprüsü oluşturmuş. Bunu Ataç'ın her etkinliğinde görüyoruz. Dünkü lansman sadece Ataç'ın lansmanı değildi aslında. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bir lansmanıydı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugüne kadar ofis açılışları da dahil olmak üzere bence en etkili, en verimli organizasyonlarından biri oldu. Bakın projeleri konuşmuyoruz. Bir takım projeleri, yeni merkezler, yeni hedefler, 5 yıllık konjüktürde şunu yapacağız, bunu yapacağız dedi Ataç ama bunlar ikinci planda kaldı. Ataç'a olan teveccüh, Ataç'a olan sevgi ya da orada Cumhuriyet Halk Partililerin verdiği mesajlar daha farklı, daha böyle duygu yönünden ağır bastı benim gözlemlediğim. O yüzden diyoruz yani Hamit Yüzügüllü aslında çok iyi bir aday. Mesela karşısında Ahmet Ataç'ın. Bir taraftan da çok şanssız bir aday. Eskişehir'de eminim Hamit Yüzügüllü'yü de çok seven, bir belediye başkan koltuğunda görmek isteyen Eskişehir merkezde çok fazla insan vardır. Ama Ahmet Ataç yılların getirmiş olduğu o gönül köprüsüyle çok büyük bir avantaj olarak Hamit Yüzügüllü'nün önündeki en büyük engellerden bir tanesi. Hatta geçen bir arkadaşım dedi, çok üzülüyorum dedi. Ahmet Başkan'ı çok seviyorum. Hamit Başkan'ı da çok seviyorum. Hani Ahmet Başkan olmasaydı hiç partisine bakmadan Hamit Başkan'ı desteklerdim ama Ahmet Başkan olduktan sonra akan sular duruyor. Hamit Başkan adına dedi çok hani ona oy veremediğim için üzülüyorum dedi. Seçmen böyle bir ikiye bölündü.
Tepebaşı'nda öyle garip bir durum var. Dünkü teveccühte senin de gördüğün, gözlemlediğin Ataç'ın bugüne kadar gerçekleştirdiği o kalpten dokunuşun bir tezahürüydü. Kendisi de duygulandı zaten bir ara.
Evet, bir ara bir gözleri doldu.
Hakikaten gözünden birkaç damla yaş geldi arkadaşlarının, çalışma arkadaşlarının hazırladığı videoda. O videoyu izlerken ben de baktım. Hakikaten yani diş hekimleri odasından süre gelen bir sivil toplum hayatı var Ahmet Ataç'ın. Hekim yönüyle de çok dostluklar biriktirdi. Hep sivil toplumun içinde oldu. İlk göreve geldiği günden bazı fotoğraflar vardı, çocukluk fotoğrafları vardı. Fonda da öyle bir geçer zaman ki çalıyordu. Ben de mesleğimin ilk yıllarına gittim Ahmet Ataç'ın ilk seçildiği dönemlere. Zamanın nasıl hızlı akıp geçtiğini bir kez daha gördük ve bir kez daha şunu da düşündüm. Ahmet Ataç, Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmayı hak eden isimlerden birisiydi.
Evet.
Ama olmadı diye küsmedi. Tepebaşı'nda Tepebaşı'nı büyük bir şehir haline getirdi. Seçimde de önü açık gözüküyor şimdilik. Hani bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum bu manada. Hayırlı uğurlu olsun onun adına da.
Hocam o zaman diğer bir lansmana geçeyim. Yarın da Nebi Hatipoğlu'nun lansmanı var. Sizce o nasıl geçer?
Ya Nebi Hatipoğlu hiç kimsenin beklemediği bir seçim disiplini ve seçim pigi yaptı.
Bekliyor muydunuz hocam böyle bir şey?
Bu kadar bu yarışı konsolide edebileceğini beklemiyordum. Evet, güçlü bir figür, siyasete çabuk alıştı, geride kalan o kısa süreçte milletvekilliği performans sürecinde çok iyi gündemler belirledi. Ama bir ekip disiplini yaratmak, oluşturmak, şehir gündemini bu kadar sıkı takip edip kısa süre içerisinde konsolide etmek kolay bir iş değildir. İyi bir performans gerektirir, ciddi özveri gerektirir. Nebi Hatipoğlu AK Parti için belki de AK Partililerin de beklemediği bir iddia ortaya koydu. Ben 5 dönemdir bu seçimleri, hatta ilk 99 seçiminde o zaman bir haber ajansının kaşeli dışarıdan, radyoda çalışıyordum ama kaşeli olarak dışarıdan takibini yapmıştım. Hatta kendi okuduğum okulda, Cumhuriyet Lisesi'nde bunun takibini yapmıştım. O günden bugüne AK Parti'nin 2002'den sonraki süreçten bahsedeyim tabii. Bu kadar yarışı kafa kafaya götürdüğü bir başka büyükşehir dönemi olmadı.
Normalde şimdiye kadar aslında havlu atmış olmaları gerekiyordu.
Tabii yani iyi adayları belki oldu AK Parti'nin ama bütün anlamında hani ilçe adaylarının desteği, tabanın desteği, seküler kesimin desteği bu kadar kafa kafaya heyecanlı, zaman zaman psikolojik avantajı elde ederek götürdüğü bir süreç olmadı.
Hep öyle olmuştu.
Şimdi yiğidi öldürelim, hakkını verelim. Şimdi insanlar duymak istemedikleri şeyleri duyunca Biraz gariplerine gidiyor. Ya öyle mi? Şimdi benim ne istediğimin önemi yok. Ne gördüğümü söylüyorum ben. Gördüğüm bu yarışın çok ciddi bir rekabetle çok kafa kafaya gittiği. Anketler de her iki tarafında eline ulaşan anketlerde bunu doğruluyor. Yani arada 1-2 puan fark var kendi lehlerine her iki tarafında yaptırdığı anketlerde. Ve Ramazan ayına giriyoruz. Yani bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Ramazan ayı sağ seçmenin daha kolay <laughs> ikna edileceği, daha yani AK Parti'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ne göre bence bir puan önde olduğu bir süreçtir Ramazan ayı. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi dersini iyi çalışmalı. Bu ayı çok verimli, çok etkili bir şekilde kullanmalı. Bakın Ayşe Ünlüce geçtiğimiz günlerde yeni bir söylem aritmatiği geliştirdi. Kuşak yollar, dengeli büyüme, imar planları ile ilgili bazı değişiklikler, sosyal konutlar, işte bugün Yenikent'te bir motocross alanı yapacağına dair. Şimdi bunları söylemediği zaman dilimlerinde geride kalıyordu ivmesi. Ama bunları söylemeye başladığı andan itibaren biraz daha o üzerindeki baskıyı attı bana göre. Daha böyle geride kalan bir aya göre verimli bir seçim dönemine girmeye başladı. Asıl seçim süreci şimdi başladı. 10 Mart'ta da Ayşe Hanım bir lansman yapacak. Bu Ayşe Hanım için de avantaj olacak. Yeni bir şeyler söylemek Eskişehir insanının beklediği. Şimdi Yılmaz Büyükerşen başımızın üstünde yeri var. Gerçekten çok özel bir insan. Ama Yılmaz Büyükerşen'i seven insanlar da diyorlar ki hocayla artık Ayşe Hanım makas ayrılığına girmeli. Yani hoca ekolü dediğimiz ekol artık kenarda kalmalı. Şehir için yeni bir vizyon, yeni bir şeyler ortaya konmalı. Bekledikleri bu Ayşe Hanım'dan. Çünkü bu ideoloji seçimi değil, isim seçimi aynı zamanda. Ve AK Parti'nin adayları seküler adaylar olduğu için geçtiğimiz seçimlerdeki gibi yaşam şekli değişecek düşüncesi, korkusu çok hakim değil Cumhuriyet Halk Partisi ya da Sosyal Demokrat kesimde. O yüzden yeni bir vaat, yeni bir söylem, şehirle ilgili bugüne kadar olandan farklı bir yol izlenecek olması, bunu dile getirmesi Ayşe Hanım'ı da daha iddialı hale getirecektir, daha avantajlı hale getirecektir. Şimdi bunları bekliyoruz. Önce Nebi Hatipoğlu yarın mutlaka çok önemli şeyler söyleyecek. Kendi hakkında konuşturacak. Yine bir psikolojik olarak gündemi konsolide edecek tahmin ediyorum ki. Ayın 10'unda da Ayşe Hanım var. Sonra Ramazan başlıyor zaten. Köprünün altından yani sular daha çok akacak.
Hocam o zaman son olarak size ilçelerdeki son durumları sorayım. Yani son görüşlerinizi öğreneyim.
Ya merkez ilçelerde, şimdi Tepebaşı'nda az önce dile getirdim.
İlçeler nasıl gidiyor?
Odunpazarı içinde açıkçası Kazım Kurt'un bugüne kadar girdiği seçimlerde en rahat galip geleceği, arada bir 4-5 puan farkın olacağı bir seçim olacağı kanaatindeyim.
Kazım Kurt geçen seçimde biliyorsunuz çok böyle nefes nefese geçen bir yarışın sonunda kazanmıştı. Şimdi o seçimden bir tık daha rahat galip geleceğini düşünüyorum. Çünkü Kazım Kurt da ifade anlamında ya da iletişim anlamında kendini belki diğer namzetleri gibi, mevkidaşları gibi aynı yere oturtamıyor. Çünkü partili siyaseti yapıyor. Hani siyaseti Cumhuriyet Halk Parti rozetini çıkartmadan o bayrakla yaptığı için belki anlaşılmakta, kendini ifade etmekte zorlandığı ya da karşılığını ölçemediği alanlar olmuştur ama ortaya da koyduğu işler var. İşte kapalı pazar yeri, kültür merkezi açıldı hizmeti. Evet, sayısı az ama kreşler yapıldı. Evet, belki birazcık daha hani söyledikleri içinde yapamadıkları oldu ama bir Koca Çınar Yaşlı Bakım Merkezi hayata geçirdi. Şimdi somut olarak elinde olan bazı avantajlar da var. Dolayısıyla Kazım Kurt'un da ben Cumhuriyet Halk Partisi adına artık vatandaşın da tanıdığı, bildiği bir isim olarak zorlanmayacağını düşünüyorum. Kırsal ilçelerde çok ciddi bir belirsizlik var. Şimdi Kadir Bıyık çiftelerde bana göre şu an kazanır. Hani zorlansa da yine zaferi göğüsler.
Bence en kesin kazanacak olan Kadir Bıyık.
Mahmudiye'de İshak Gündoğan'ın hiç bir şekilde sıkıntı yaşamayacağını düşünüyorum. Erdal Şanlı'nın Han'da zorlanmayacağını düşünüyorum. Ama Uğur Tepe'nin işinin Seyit Gazi'de zor olduğunu düşünüyorum mesela. Orada MHP AK Parti ortaklığında Erhan Erden'in bir tık önde olduğu. Şimdi Alpu'ya bakıyoruz. Rafet Demirtaş'la Gürbüz Güller arasında. Şimdi Rafet Demirtaş AK Parti adına çok iddialı olamayacak bir isimdi önceki dönem belediye başkanı olarak. Gürbüz Güller de bu dönem CHP adına çok iddialı olamayacak bir adaydı. Şimdi böyle bir denge var. Hani her ikisi de kazanabilir ama AK Parti bilmiyorum orada sanki yine bir tık önde gibi. Mihal Gazi'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmayla ilgili yine bana gelen duyumlara göre avantajlı olduğunu düşünüyoruz. Sarıcakaya için bir şey demek zor şimdiden. Çok da hani oranın dinamiğini bilmiyorum. Hamasi bir söylemde bulunmak istemem. Sivrihisar'da her ne kadar Hamit Yüzügüllü'nün olmayışı AK Parti adına bir kayıp olsa da yine Hamit Yüzügüllü ekolünün orada ipi göğüsleyeceğini düşünüyorum. Beylikova'da Cumhuriyet Halk Partisi Hakan Karabacak'la iddialı. Zafer Partisi de iddialı. Dolayısıyla Özkan Alp'in yokluğunda AK Parti ipi göğüsleyecek mi bilemiyoruz. Ama önemli olan şu: meclis temsiliyetinde Büyük bir yanlış var. Şehirdeki 800 bin insanı temsil edecek meclis üyesi sayısıyla 80 bin insanı temsil eden meclis üyesi sayısı aşağı yukarı aynı Büyükşehir Meclisi'nde. Meclis dengesi adına hem AK Parti'nin hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslında adayın tek başına kazanması yeterli değil. İlçelerde de istediği sonucun oluşması ve meclis çoğunluğunu elde etmesi gerekiyor. O yüzden diyorum ya, garip, çok böyle daha önce rastlamadığımız bir seçim süreci. Ben de heyecanlanıyorum, ben de merak ediyorum. Bir takım veriler netleştikçe daha net tahminler yapabilirim ama şu an böyle sakına sakına, üfleye üfleye gidiyorum. İlçelerdeki durum da bu bana göre.
Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel özetlediniz bence bu süreci.
Haftaya aynı yer aynı saatte buluşalım.
Hocam hafta yine buluşuyoruz. Konular değişmiyor. Yine seçim konuşacağız tabii ki ama yeni gelişmeler illaki olacaktır.
Bakalım söyleyeceklerimiz değişecek mi?
Tabii ki de hocam. Tekrardan teşekkür ederim hocam. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.